Bu aşkta felaket çıkaralım. Allah Allah yanalım. Gökün paraya varalım. Korksun dünya bu aşkta.
Duvarların üzerine atın.
Yani bu hikaye seninle başlar. Seninle biter. Alaz alaz yanalım. Gök kubbeye varalım.
Şurası Hatay sofrası ve efsane.
Dünya bu aşkta felaket çıkaralım.
Ben senin yerim o boncuk halini.
Korksun dünya bu aşkta felaket çıkaralım. Allah Allah.
Rakım nerede benim?
Al.
<laughs> Al.
Su vereyim sana de Sercan abla de mis gibi de.
<laughs> Bak rakı niyetine.
Aa bak bak çıkar. Bak çıkardı hemen sana.
Halay çek.
Korksun dünya
Halay çek.
Dünya bu aşk.
bu aşka.
O benim suyum, verir misin?
Allah! <laughs> Suyumuz da kıymetli yani, vermiyoruz.
Doları.
Bravo size, süpersiniz ya.
Kedi de alabilirim.
Bize ne güzel konser verdiniz siz böyle.
Demek ki seyirci.
Ha?
Evet. Bak ben sana başka bir şarkı açayım, çok güzel. Bunu ezberle.
Müzik fiyat.
Akşama kadar çocuklar oynasın.
Bu müzik fiyatta olduğu için hep fiyatı hatırlıyorum bu müzikte.
Direkt karşıya gideceğim. Direkt.
Ay ben seni yerim, fiyatta mı dinliyorsun sen o müziği ya? Ha?
Benim araba var ya onda.
Ha senin araba, ay çok havalısın Allah.
Kızları severim.
Senin hangi araba?
Kızları severim diyor. Sen de sever misin kızları? Evet. <laughs>
<laughs>
Şimdi.
Ha, da.